Sevgiyi sırtlayıp sevilmek için kapıma geleni geri çevirmem. Kalp kapısı aşkla dövülmek için kuralı bileni geri çevirmem. Kendini övenin sözü yanıltır. Yaş yanan kevenin közü yanıltır. Kahkaha atanın yüzü yanıltır. Gözleri güleni geri çevirmem. Hesabı görmeyen geçmiş yıllarla, yeni aşka gitmez eski yollarla. Boynu bükük değil açık kollarla, gecemi böleni geri çevirmem. Aşk arayan gönül gözüyle görüp, çıkıp gelir nice defterler dürüp, coşkuyla yüzünü yüzüme sürüp, aklımı çeleni geri çevirmem. Gelirken yan yana gelemediğim, giderken mutluluk dilemediğim, bir türlü aklımdan silemediğim, o ismi sileni geri çevirmem. O ismi sileni geri çevirmem, çevirmem.